Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin mecliste Adana'nın sorunlarını dile getirdi. Yüreğir ilçesi Köprülü Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm adı altında vatandaşın mağdur edildiğini savundu. Şevkin elektrik kesintileri, Karşıyaka Devlet Hastanesi, Şakirpaşa Havalimanı için de ses yükseltti.
2013 yılında riskli alan olarak ilan edilen Köprülü Mahallesi'nde vatandaşlar tam 9 yıldır kaos yaşıyorlar. Seyhan Nehri kenarında adeta kupon arazi niteliğindeki Köprülü Mahallesi, buradan da göreceğiniz gibi yüksek binaların, TOKİ'nin ve çok katlı yapılaşmanın yutmak üzere burada emekli insanların edindiği mahalleye Çevre ve Şehircilik Bakanlığı eliyle çökmek üzereler arkadaşlar.
CHP'li Müzeyyen Şevkin seçim bölgesi Adana için söz aldı mecliste. Sorunları tek tek sıraladı. Konuşmasının büyük bölümünde riskli alan ilan edilen, yıllardır ne olacağı merak konusu olan Yüreğir ilçesi Köprülü Mahallesi ve orada ikamet eden vatandaşların yaşadığı mağduriyeti anlattı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na seslendi.
Tam 9 yıldır burada bir düzenleme, imar düzenlemesi yapılmaya çalışılıyor. Ancak sorun burada şudur arkadaşlar. Riskli alan ilan edilen bölgede herhangi bir etüt çalışması yapılmamış, herhangi bir karot alınmamış, herhangi bir rapor hazırlanmamış. Neye göre riskli? Afaki bir kavram arkadaşlar. Ve burada Adana'nın en kıymetli ve kupon arazisi niteliğindeki bu alana yerel yönetim devre dışı bırakılarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı burada bir kentsel dönüşüme girişiyor ve muhatabı da ne yazık ki bütün o mahallelilerin karşı durmasına rağmen muhatabı bir firma ve bütün bu firma üzerinden yazışmalar devam ediyor. Dolayısıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na buradan çağrımızdır. 9 yıldır bu alanda mahalleliye rağmen düzenleme yapmayınız lütfen. Yerel yönetimleri de mutlaka buraya müdahil edin ve bu insanların sorununu mutlaka çözün. Afet riski adı altında bu alanda imar yapımı ve yeniden burada yeniden bir dönüşümü yapacaksanız mahalleliyi devre dışı bırakmayın diyoruz.
İktidarı özelleştirme yapmakla eleştiren Şevkin, Adana'da sıklıkla elektrik kesintileri yaşandığını, bu durumunda özellikle yazın vatandaşı canından bezdirdiğini söyledi. Şevkin, Karşıyaka Devlet Hastanesi sorununu da mecliste dile getirdi.
Tam 500 bin insan sağlık hizmetinden yararlanamıyor arkadaşlar. Karşıyaka Devlet Hastanesi niye yıkıldı? Kurmuş olduğunuz kilometrelerce uzaktaki şehir hastanesine müşteri garantisi verdiğiniz için yıktınız ve 9 yıldır hala bu hastaneyi yapmıyorsunuz. Akıbeti ne oldu bu hastanenin diye buradan yeniden sormak istiyorum. Sahra Hastanesi efendim, siz Sahra Hastanesi'ni söz edeceğinize önce yıktığınız hastaneleri yerine getirin.
CHP'li Şevkin Adana Şakirpaşa Havalimanı için de ses yükseltti.
Kâr eden 9 havalimanından biri Adana Şakirpaşa Havalimanı. 85 yıldır hizmet veriyor ve en ufak bir kaza olmamış. Üstelik de tarım alanına çıkmış. Birinci sınıf tarım toprağı bir alana havalimanı yapıyorsunuz 20 kilometre uzakta. Ne Mersinli yararlanabilecek, Adana'ya da uzak arkadaşlar. Bunu da nasıl izah edeceksiniz vatandaşa? Doğrusu merak ediyorum.
Son 10 yılda Adana'da 55 fabrikanın kapandığını vurgulayan CHP'li vekil, pamuğun bitirilme noktasına getirildiğini söyledi. Mesajını da giydiği pamuktan dokunmuş ceket üzerinden verdi.
Üzerimdeki ceket özel bir ceket. Adana bezi, Adana pamuğundan yapılmış ve pamuğun simgesi. Verim Kadın İnisiyatifi Kooperatifi tarafından özel olarak dokundu ve mecliste dile getirmem için sunuldu. Artık pamuk stratejik ürün Adana'da da sona erdi. Bunu sürdürmek üzere sembolik olarak giydim bu ceketi. Bunu da Verim Kadın Kooperatifinde emeği geçen ve bütün kooperatiflerde emek veren kadınlara saygıyla diyorum.